Kendimi yirmi sekiz sanıyorum.
Hiç mi anlamadın oğlum? İnsan bilir ne yaşadığını ya. on iki yaşındayken bir yaşındayım demeye başlaman lazım.
Komedi gibi komedi. Eksende.
Kıskançlık bahanesiyle işlendiği düşünülen cinayetin kurbanı Fatma Yılmaz'ın ailesinin evindeyiz.
Kızım, akıllım. Heh. Ne yapıyorsunuz anne? İyi misiniz kızım? Heh. Ne yapıyorsunuz kızım? Ne yapıyorsunuz akıllım? Heh. Sen kardeşine masaj mı yapıyorsun? Sen kardeşine masaj mı yapıyorsun? Sweetie. Sweetie. Uy, senin güzel gözlerini yerim ben ya. Senin de güzel gözlerini yerim ben ya. Senin güzel gözlerini yerim ben. Yerim, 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 yerim. Yerim. Hı.